Efendim bugün Edirne'deyiz. Dedikleriniz mikrofonla kimler neler diyecek bir bunu göreceğiz. İki, Çilingirler Çarşısı'nda bu açık ve nostaljik çarşıda röportajlarımızı gerçekleştireceğiz. Hem güzel havayı alalım, hem tarihi dokusunu alalım, hem ciğerine ve köftesine bir bakalım istiyorum bugün. Hadi başlayalım.
Edirne'yi nasıl anlatayım? Mis sabunu, Selimiye Camisi.
Edirne ciğerdir yani. Ciğerle anılır.
Edirne'nin halkı da güzel, insanları da çok güzel.
Badem ezmemiz var.
Tarihi bir şehir.
Bu tarihi eserli yerler görmeye geldik. Müzeleri görmeye geldik.
Edirne'nin meşhur e, ilçesi nedir hocam?
Keşan var. Şarköy'de var.
Uzun, uzun Köprü var, Avsa var, Süloğlu var.
Avsa var, Paşa var.
sekiz sekiz tane ilçesi var.
Bizim burası e, tarihi Kırkpınar Davul Zurna ekibimiz burada e, derneğe sayılıyor.
Aa, ne güzel.
Bu kahvede devamlı buradalar. Yıllardır burada atalarımız, babalarımız, dedelerimiz hep burada büyüdük biz.
Öyle mi?
Evet, burada büyüdük. Bu kahvede büyüdük, bu anda büyüdük.
Ve, devam.
Ve böyle devam ediyoruz yani.
Televizyon izliyor musunuz ya? Çok vakit oluyor mu hocam?
Kışları oluyor. Şimdi yazın işler daha çok.
Hmm.
E, iş, çalışıyoruz.
Pek fazla televizyon izlemiyorum aslında. Genelde kitap okumayı falan tercih ediyorum.
T R T okulu duydunuz mu hiç?
Duyduk.
İzler misiniz?
İzliyoruz.
Ne hatırlıyorsunuz?
Ee, güzel sanatlarla ilgili e, bölümler oluyor.
Ha, Sanat iki bin on iki.
Evet.
Trakya hayvanından yapıldığı için genelde elle yapılıyor.
Hı hı.
İçindeki soğan bıçak rendesi olduğu için makineden falan geçmiyor.
Öyle mi?
Sadece bıçak rendesi.
Aha. Sarımsak var mı?
Sarımsak yok.
Yok.
İçinde normal bildiğimiz baharatlardan var.
Ekmek var mı?
Ekmek hafif var.
Hı. İyi pişiyor bu kadar kalın. Nasıl oluyor?
İşte bu da e, ızgaramızın demirlerinden kaynaklanıyor ve bir de biraz pişiren ustanın marifetinde.
Ha, demiri de biraz farklı. Ha, bakar mısın? Demirler de üçgen ve sivri.
Evet.
Bize anlatın bir şu Edirne yaprak ciğer neymiş? Nasıl bir şeymiş?
Efendim bu bir yaşındaki dananın ciğeridir. Zarını alıyoruz. Ardından dana ciğeri.
Dana ciğeri.
Zarı bıçakla ince ince kesiyoruz bunları.
Yaprak yaprak yapıyorum.
Yaprak yaprak yapıyoruz. Kevgirde yıkıyoruz onu simsiyah olmaması için, biraz sarımtırak bir renk alması için bir kanını alıyoruz yani.
Rengini.
Kevgirde yıkayıp süzdürüyoruz onu.
Peki servisinde başka bir şey kullanmıyorsunuz. Sadece ciğeri veriyorsunuz yanına da.
Kendi Edirne'mize ait has karaağaç biberi dediğimiz, yani bu kuru. Bu yaklaşık tabii yirmi günde gölgede kuruyor bu, güneş yanı olmasın diye. Ee, işte kızgın yağda aynı ciğer gibi çıktığı zaman da bu şekilde kabarık olarak meydana gelmiş oluyor.
Evet, biz ciğerin tadına bakarken yavaş yavaş bitiriyoruz. Ciğerin tadına baktık, köftenin tadına baktık, Edirnelilerle sohbet ettik, T R T Okulu konuştuk. E yarın bir başka şehirde görüşürüz. Hoşça kalın.